Evet. Fizik dışındaki her şeyi kaldırın. Masanızdaki.
Tren.
Masanızda fizik dışında bir şey kalmasın. Özellikle defteriniz kalsın, geri kalanı kalmasın.
Biz modu çıkaralım. Evet hocam bir test falan var abi.
Nasıl test yok?
Ben mesela bu chapter'a baktım bir
Getir bir tane soru bankası.
Hocam benim yanımda var.
Ya isim kullanmayalım mı?
şeye kadar şu e, tren tren problemlerine kadar falan sadece bir tane test vardı içinde.
Hocam
Ha onda yok evet.
onda az var.
Çocuklar,
Ya F M A
Grafikler, bir tane
bence,
falan var.
grafik testi vardı.
bence yerini e, bulamıyorsunuz.
O bunda var ya bayağı.
Bu ne?
Bunda var. E, Newton'un yasalarını falan.
Araba yakın olursa olsun üç test falan var, çözdüm onu.
Bak, dinle. Evet, sabit ivmeli hareket diyor ya. Bak mesela şurada. Buradan sonrası zaten bizim işlediklerimiz. Şey olarak bakmayın buna. İsimlerini farklı yazıyorlardır kitaba. Biz hareket deyip toptan hareketi anlatıyoruz.
Şunlar falan.
O onun içinde bir boyutta sabit ivmeli hareket, yani sizin bölümünüz var.
Bunlar var ya.
Bugün mesela bağıl harekete geçeceğiz. O da var. Olmalı. Bizim kitapta ben eminim yani olduğuna.
Oradan ki o.
Kitabı yazınca hani emin oluyorsun.
Ne yapıyorsun? Ders dinliyorum.
Nasıl olmaz soru ya? Bizim kitaba baktın mı güzel kız?
Onda da hocam vektörlerden yeni test var.
Onda İhsan çözmüştü ondan.
Hocam
Evet biz...
Onda da var bu arada.
hareket testinde Ben ona bakmadım.
Bir test
Aydın'a bakmadım hocam
Efendim?
İki test var mı?
ben test.
iki üç test var.
Bizim... Sus bakayım, bizim kitaba baktın mı?
Hocam ben Aydın'a bakmadım. Aydın'da bir testi çözebiliyoruz demişlerdi bana. O yüzden ben de açmadım.
Kim diyor ya, sen ne yapacaksın bir, birilerinin söylediklerini?
Kitapta yoktu yani.
Aydın Yayınları. Yayında kalitenin adı.
Aynen öyle hocam. Miray?
Aydın Yayınları. Yayında kalitenin adı.
Bir fayda.
Aydın'ı yazınca öyle oluyor. Reklamı böyle yapıyoruz.
Bir ay.
Bak orada ver bak mesela kitabı.
Hocam
Bak güzel kızım. Bak.
Benim
Şimdi kitap başlıyor ya hani. Diyorsun ki içinde vektörler var. Sonra bağıl hareket var. Newton hareket yasası. Bak bir boyutta sabit ivmeli hareket. elli birden yetmişe kadar işlediğimiz şeyler.
elli birden yaptım. Sayfa. Test mi? Sayfa değil mi?
elli birinci sayfadan yetmişinci sayfaya kadar. Sonra bugün bağıl hareketi işleyeceğiz. yirmi üçten otuz dörde kadar da olacak.
Hocam biz farklı sırada mı işliyoruz?
Hocam serbest düşme.
Hocam modülden çözecek miyiz?
Evet.
Modülden de çözeceksiniz tabii.
Hocam serbest.
Şimdi çözelim mi başlayalım?
Tabii tabii başlayabilirsiniz. Arkadaşlar hareket çözmeye başlayabilirsiniz. Artık hareketin sonuna geldik.
Hocam onların serbest düşme var. Serbest düşme işledik mi
Serbest düşmenin e, şöyle bir şeyi var.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Şu sınava on gün kaldı, hala konuları yayınlamadılar.
O da bir boyutta ivmeli harekettir sonuçta. Sadece aşağıya doğru ivmesi var. Ha, isterseniz diyebilirsiniz. Bu konudan sonra biz serbest düşmeyi de inceleyeceğiz zaten. E, hemen bunun arkasına. İsterseniz şey diyebilirsin, ha hocam düşeydekileri bırakayım onu anlatınca çözeyim diyebilirsiniz ama e, bol miktarda sorumuz var. Evet. Sevgili arkadaşlar, son olarak şeyden bahsettik. Birbirini takip eden araçlar, birbirine doğru gelen araçlar. Yok efendim o oraya geldi, bu buraya geldi, ne zaman karşılaştılar, ne zaman geçtiler, ne oldu, ne bitti gibi konuşmuştuk. Bunların denklemlerini e, beraberce ortaya koyduk. Sonra da, sonra da demiştim ki size, ya aslında bu araçlardan bir tanesini hızı sıfır alsak, o zaman öbür araç işte ona yetişti demek yerine o hızını sıfır aldığım aracı bir tünel olarak düşünebilirim. Bir köprü olarak düşünebilirim. O zaman bir tren tünele ulaştı demek o araca yetişti demekle aynı şey oluyor. Tamam mı? E işte e, tren tüneli geçiyor, geçmiyor bilmem ne. Aa tamam, tren sorularının da aslında çözümü direkt olarak aynısı olmalı. Bak şundan bahsediyorum. Hadi gelin şey yapalım. Soru üstünden bakalım. Daha şey olur gibi geldi. Bir tane soru yazalım. Bu sorularda, tren sorularında sevgili arkadaşlar ben çok geriliyorum. Niye geriliyorum? Çünkü e, soruyu yazarken e, hani önce bir hazırlık yapmadığım için bir bilgiyi eksik verince soru çıkmıyor. Onun için çok geriliyorum. Şimdi yazacağım. Eksik bilgi olursa lütfen kusura bakmayın. Düzeltiriz, toplarız. Onu deriz ki ha tamam oldu bu iş deriz. Ama sonrasında şey yaparız. Şöyle bir tren olsun. Bu A treni. Böyle arkası uzayıp gidiyor. Şöyle de bir tren olsun. Bu da B treni. Efendime söyleyeyim. Arkası böyle uzayıp gidiyor. Tamam mı? Ee, şöyle yapalım. Şurası K hizası. Burası L hizası. Şurası da M hizası olsun. Hatta şurası X olsun uzunluk. Burası iki X olsun. Şöyle diyor bakın. Bu tür sorularda en önemli nokta neresi? Soruyu anlattıkları yer. Soruyu sana anlatıyor ya, orayı denkleme dönüştürmen lazım. Tamam mı? Şöyle diyor. Şekildeki konumlardan itibaren Trenler aynı anda tünele girmeye başlıyor. Trenlerin lokomotifleri L hizasında, son vagonları da M hizasında karşılaşıyor. Buna göre bir, A treninin boyu tünelin boyundan büyüktür. Büyüktür. iki, B treninin boyu tünelin boyundan büyüktür. üç, B treninin boyu A treninin boyundan büyüktür. Yargılarından hangileri kesinlikle doğru?
Hocam sorunun başına alabilir misin?
Yapacağımız işlemi söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bahsedilen sözel ifadeyi denkleme dönüştürmek. Bu denkleme dönüştürme olayını başarılı bir şekilde yaparsak elimizden kurtulamaz bu soru. Evet. Çözeyim mi? Çözeyim mi?
Arka taraf M'de birleşiyor hocam.
Çözeyim mi?
Lokomotifler L'de mi karşılaşıyor?
Beklesek hocam bekle.
Çözeyim mi?
Bekleseniz hocam.
Hocam.
Bekleyeyim. Çözeyim mi? Hı. Sen ne oldu, hasta mısın? Aman geçmiş olsun. Neyin var, bir şeyin var mı? Gittin doktora. Ya öyle hocam, genelde böyle oluyor, geçiyor. Başka hasta olan var mı?
Çoğumuz hocam ya.
Ya, ya oğlum ben size ne diyorum ya?
Çoğumuz burun çekiyoruz hocam.
Sen dedin hocam.
Önemli olan hasta olmak değil.
Çözüyor.
Önemli olan sana hasta olan var mı?
Aman.
Ay.
Ee, işte o önemli. Sana hasta olan varsa süper. Yoksa yapacak bir şey yok yani. Birinin hasta olmasını bekleyeceğiz. Çözüyorum o zaman.
Çöz hocam.
Hocam biraz
Is there any answer? Hmm?
Aşk olsun.
Bulamadınız bir şey. Ben çözeyim mi? Çözeyim lan. Sizi beklemeyeceğim. Bak buraya. Bak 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 bak. Buraya bak. Bak bak. Buraya bak.
iki ve üç buldum ben.
Bak. Efendim?
iki ve üç buldum
iki ile üç buldun.
Ben de iki ile üç.
Ben de iki ile üç.
Oğlum niye söylemiyorsunuz bulduğunuzu?
Hocam yeni buldum.
Şimdi hocam.
Hocam korku soru.
Ha, korktular mı? <laughs> Peki.
Korktum hocam.
Eagle.
Şimdi dinle bakayım. Dinle bakayım. Şu andan itibaren belirli bir zaman geçti. Aha bu trenin lokomotifi tünelin K ucuna geldi.
K kadar.
İşte tam bu duruma tren tünele girmeye başladı deniliyor. Tamam. O zaman aynı anda B treninin de lokomotifi, lokomotif bu arada en öndeki motor bulunan vagon. Gerçi trenlerde artık ara vagonlarda da motor koyabiliyorlar. Ya da her vagona motor koyabiliyorlar ama biz eski trenlerden bahsediyoruz. Tamam mı? Şeyli, kömürlü. Yakıyor öyle. Buharlı trenler.
Şu oldu.
Evet.
Eyvallah. Güzel. on numara. Şimdi bundan sonra adam bana diyor ki, bak dikkat et. Bu trenlerin lokomotifleri L'de karşılaşıyor. Yani A treninin ön ucu L hizasına geldiğinde B treninin ön ucu da L hizasına geliyor. Arka ucu nerede bilmiyoruz. Arka ucu nerede bilmiyoruz. Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aa, o zaman şöyle bir şey oluyor işte. Bak aynı anda tünele girmişlerdi. A adamı X kadar yol gidiyor. V bir çarpı T. B adamı aynı süre içerisinde iki x kadar gidiyor. V iki çarpı T. Ha tamam. Süper. Ben şuna V diyeceğim. Buna da iki V diyeceğim yani. Görebildim bunu değil mi?
Evet.
Güzel. Peki. Bundan sonra şöyle söylesem ben sana. Desem ki yahu arkadaş, bundan sonraki ifade bana diyor ki trenlerin son noktasıyla ilgili düşün. Aa, bunu da farklı renkle çizeyim. Bak şöyle diyor. Bu A treninin artık son noktası neredeyse bilmiyoruz. Son noktasının M'ye gelmesini istiyorum.
L A
Doğru mu?
Evet.
iki x artı L A.
Gördün? Ne kadar yol gidiyor? Görüyor musun bak? Bir trenin boyu kadar, lokomotif şurada olunca arka ucuyla
L A.
L A artı iki x.
burası arasındaki mesafe trenin boyu. A yani. Bir de iki x kadar gidiyor olmalı son vagon. Gördün mü?
üç x değil mi?
Bak tekrar söylüyorum. Şurası trenin son noktası olsun.
iki x kadar.
Bir kendi boyu kadar gitmeli. Bir de iki x kadar gitmeli değil mi?
Evet.
M'ye ulaşmak için.
Sonrasında değil ya. İlk baştan gittim diye.
Doğru mu? Lokomotifler karşılaştıktan sonraki durumu yazıyorum.
Evet.
Ha, karşılaştıktan sonra.
Öğretmenim peki başı orada olduğunda neden
Sen baştakini düşün.
Ben baştakini düşündüm.
sonu orada oluyor? Nereden biliyoruz?
Bilmiyoruz işte. Nerede olduğunu bilmiyorum. Onu ortaya çıkarmaya çalışıyorum.
Ya neden L'ye kadar olan yer trenin boyu?
L'ye kadar olan yer, kızım arka taraftan lokomotifin ucuna kadar olan yer değil midir trenin boyu?
Hmm. Evet de o tren sonuçta hareket ediyor. Arka ucu orada kalmıyor ki.
Evet. Doğru ama trenin arka ucuyla lokomotif arasındaki mesafe hep trenin boyu. Ne kadar hareket ederse etsin. Öyle değil mi?
Evet de.
Yani nereye takıldığını anlayamadım.
Ben şimdi başı L'deyken sonu nasıl orada olsun ki? Ha, o da hareket etmiyor mu?
Nerede olsun? Bak noktalı çizdim.
Başladığımız yerde.
Bunun arkası nerede bilmiyorum. Başladığı yerde demiyorum. Trenin arkası neredeyse artık. Tamam. O arkasından buraya kadar olan mesafe trenin boyudur.
Dur, orayı geçme, geçmemek lazım. Bak ben şöyle demiyorum. İlk çizdiğimde trenin arkası burasıydı demiyorum ki zaten sana. Nokta nokta çizdim.
Evet, şu denklem
Trenin arkası şuradaydı. Tamam. Trenin ucu L'ye gelince arkası da bir yere geldi işte. O arka uçtan lokomotife kadar olan yer zaten trenin boyu değil mi?
Ha, tamam. Evet evet.
Arka uç neredeyse artık.
Evet.
Beni ilgilendirmiyor. Bilmiyorum çünkü. Tamam.
Ya ben orayı aldım.
Hayır, orayı almıyorum ya.
İlk tren ucunu almadık yani.
Ya öyle gösterim o. Buradan buraya kadar trenin boyu, şurası da iki x. Ha o zaman tamam. A treni şöyle mi hareket ediyor olmalı? V hızıyla gidiyor. Hadi gelin diyelim ki T üssü kadar zaman geçti. Karşılaştıktan lokomotifler son vagonun karşılaşmasına kadar T üssü zaman geçti. V çarpı T üssü kadar gitmeyecek mi o zaman A treninin en arka noktası?
Evet. Evet.
O en arka noktası bu kadar gidince aldığı yol A'nın boyu artı iki x olmuyor mu?
Evet.
Oluyor. Değil mi? Var mı burada problem?
Yok. Yok.
Yok. Peki B treninin arka ucu şuralarda bir yerde, bilmiyorum nerede olduğunu.
B B eksi.
Tamam. O zaman lokomotifler karşılaştıktan sonra B treninin arka ucu M'ye gelmeyecek mi?
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ha, aynı süre içinde ama T üssü kadar süre.
Evet.
Peki B'nin hızı ne? iki V.
V.
Tamam. Şöyle diyeceğim yani. iki V çarpı T üssü kadar gidiyor B treni. Ne kadar gitmiş?
L B eksi.
Kendi boyundan iki x kadar az gitmiş, değil mi? Ama o zaman şöyle yazmalıyım. B'nin boyu eksi iki x yazmalı. Değil mi? Gördünüz mü?
Evet.
O zaman bak üsttekinin iki katı alttakine eşitmiş.
Evet.
Değil mi? Hadi gel öyle bir eşitlik yapalım. Şöyle diyelim. B eksi iki x eşittir üsttekinin iki katı. Yani iki a artı dört x.
Artı.
Olmalı mı?
Evet.
Olmalı. O zaman B treninin boyu eşittir iki tane A treninin boyu artı altı x oldu mu?
Evet.
Oldu. Bak şimdi. Diyor ki birinci yargıda A treninin boyu tünelin boyundan büyüktür. Haydi. Şimdi A treninin boyunun yerine üç x mi yazacağım? bir buçuk x mi yazacağım? bir x mi yazacağım? Yoksa yedi x mi yazacağım? Bilmiyorum ki. Nereden bileyim? A'nın boyunu verecek bir denklem yok bana. O zaman bu belki doğrudur. Ama belki de yanlıştır.
Evet.
Değil mi? Bak ikincide ne diyor? B treninin boyu tünelden büyüktür.
Evet.
Aa, bak şimdi B'nin boyu altı x artı bir de iki A'sı var. Üf, tünelin boyu üç x'ti zaten. Gördün mü? O zaman bu kesin doğru.
Aynen.
Üçüncüye bakıyorum bak, B treninin boyu A treninin boyundan. Evet işte bak denklem öyle söylüyor. Hatta A treninin boyunun iki katından da fazla. Gördün mü? O zaman bu da kesinlikle doğru. Anlaştık mı?
Evet.
Hı? Var mı itiraz ettiğiniz bir nokta?
Yok.
Bir şey sor- Diyelim A trenin boyu X'ten küçük.
Evet söyle. Evet.
O zaman biz o mesafeyi A artı iki x diye yazamayız değil mi?
Niye? Bak.
Çünkü A X'ten küçük olduğu için daha.
Bak. Bak canım benim. Bak. Tünel şu. Tamam.
Tamam.
L hizası şu. A treninin lokomotifi şuraya geldiğinde hadi arka ucu da burada olsun.
Hı hı.
Tamam. B treninin lokomotifi buraya gelince arka ucu dışarıda olacak. Bunu da biliyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi A treninin son noktasının şuraya gelmesi için ne kadar gitmesi gerekiyor? Kendi boyu artı iki x kadar gitmesi gerekiyor.
Aa, <laughs> tamam.
Yani bu trenin boyunun büyüklüğüyle alakalı bir şey değil ki.
Evet, mantıklı. Alakalı. Evet.
Yani ne kadar olursa olsun boyu. Ben farazi söyledim zaten. Arka ucu burada olsun. Belki denklem yazacaktık. Aynen senin dediğin gibi eğer yazabilseydik, aynen senin dediğin gibi A'nın boyu x bölü iki çıkacaktı belki de. Ama öyle bir veri olmadığı için A'nın boyunun ne kadar olduğuna ulaşamıyorum. Tamam mı?
Hocam ben neden B eksi iki x yaptığınızı anlamadım.
Evet.
Oraya B artı x yapsak olmuyor mu?
Bak, B treni şurası.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Arka ucu da burada olsun.
Tamam.
Bana ne diyor? Lokomotifler ulaştıktan sonra, birbirini aynı hizadan geçtikten sonra son noktaları M hizasına geliyor. E son noktası M hizasına gelecekse, şuraya gelecekse, şuranın tamamı B'nin boyu değil mi?
Evet.
E burası da iki x değil mi? B'nin son noktası ne kadar gitmiş?
Ha. Anladım.
Kendi boyu eksi iki x kadar. Anlaştık mı? Hı? Var mı itiraz? Yok. Bazen e, sevgili arkadaşlar şöyle de yaparlar bunu. Bunun boyunun ne kadar olduğunu bilmiyorum ha. Yine böyle çizdim ama hani tü- tünelden büyük mü, küçük mü, öyle mi, böyle mi bilmiyorum şu anda. Tamam. Şöyle söyleyeceğim. Burası D kadar mesafe. İkinci bir tren daha var. Burası da D kadar mesafe. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. Bu A treni, bu da B treni.
Tamam. Diyor ki şöyle. Trenler şekildeki konumdan itibaren aynı anda tünele gir, girdikten sonra ha?
A da hareket ediyor. A hareket ediyor.
Tabii ki. Aynı anda tünele giriyor. Durduk yere tünel buraya mı geliyor sanki? Değil mi?
Doğru.
Çok saçma olmaz mı? Tünel geliyor. <laughs> İşte bağıl harekette böyle bir şey olacak. Şimdi diyor ki şekildeki konumdan itibaren trenler aynı anda tünele girdiklerinde A treninin lokomotifi B treninin son vagonuyla tünel içinde karşılaşıyor. Buna göre bir. A treninin boyu tünelin boyundan, hadi bu sefer küçüktür diyelim. İki. B treninin boyu tünelin boyundan küçüktür. Üç. Bu sefer de küçüklük karşılaştırması yapalım. Ee, A treninin ne demiştim? B treninin boyu A treninin boyundan küçüktür.
Hocam sorunun son kısmını bir kere daha.
Bir daha söylüyorum. Baştan söylüyorum. Şekildeki konumdan itibaren trenler tünele aynı anda girdikten sonra A treninin lokomotifi B treninin son vagonuyla tünel içinde karşılaşıyor. Bakın buradaki cümle ne diyor? İlk cümle. Şekildeki konumdan itibaren aynı anda tünele giriyorlar diyor.
Hızları aynı.
Uuu, hızları aynı. Süper. O zaman, o zaman, o zaman sevgili arkadaşlar, şunu kesinlikle söyleyebilir miyim? Bu trenlerin lokomotifleri kesin tünelin ortasında karşılaşır. Hızları aynı ya, aynı anda tünele giriyorlar. Tünele aynı anda girdikten sonra eşit yol almaları lazım. Hızları eşit. O zaman tam ortada lokomotifler aynı hizaya gelir. Tamam. Ve bana ne diyor bakın. A treninin lokomotifiyle B'nin son vagonu tünel içinde. Bak, A treninin lokomotifi tabii ki de orta hizayı geçmiş olmalı. Şöyle. Diyelim ki A treninin lokomotifi şuraya geldi. A treninin boyu da nerede bilmiyorum. Belki hala arkası tünelin dışında, belki tünelin içine girmiş. Bilmiyorum onu. Tamam.
Üç kesin doğru mu?
Ama şundan eminim, şundan eminim.
İki üç. Yalnız iki.
Bu A treni ise evladım dinle. B treninin son vagonu buraya gelmiş.
Peki B treninin ucu nerede sizce?
Gene tünel için.
Çıkmış mı tünelin içinden?
Hayır.
Hayır.
Çıkmış olabilir mi?
Hayır.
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 Olamaz. Çünkü A treni ne kadar yol aldıysa B treninin ucunun da o kadar yol alması lazım.
B treni de o kadar yol aldı.
O zaman B treni tamamen tünel içinde şu anda.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Hocam bir daha der misin?
Derim. Tabii ki. Ne demek? Şimdi bana diyor ki şu andan itibaren aynı anda tünele giriyorlar. Tamam, hızlarının aynı olduğunu gördüm. Ondan sonra bana diyor ki A treninin lokomotifi, yani ön ucu, B treninin arka ucuyla tünel içinde karşılaşıyor. Tamam. A'nın lokomotifi B'nin arka ucuyla burada karşılaştıysa ve bu trenlerin hızları birbirine eşitse A treninin lokomotifi daha tünelin boyu kadar yol almadı. Değil mi? Tünelden dışarı çıkmaya başlamadı çünkü. O zaman B'nin hızıyla eşit büyüklükte hızlarla hareket ettiklerine göre e, B'nin ucu da tünelin dışına çıkmamış olmalı.
Evet doğru.
Değil mi? O zaman B'nin ucu şuralarda bir yerde olsun. Hadi gelin şöyle diyelim. A'nın ucu buraya D kadar uzakta ya da L kadar uzaktaysa B'nin ucunun da buraya uzaklığı L kadar olmalı çünkü hızları eşit olacak. E bir de ben neyi biliyorum? A'nın lokomotifiyle B'nin son vagonunun aynı hizada olduğunu biliyorum. Tamam, A, B vagonun, B treninin son noktası tünelin içinde, lokomotifi de tünelin içinde hala. O zaman B treni tünelden küçük bir trenmiş. Değil mi?
Kesin.
Gördün mü?
Yapıştır
B'nin boyu kesinlikle tünelden küçükmüş. O zaman ikincisi kesin doğru.
Kesin doğru. Doğru.
Değil mi? Şimdi diyor ki e, A şıkkında A treninin boyu tünelden küçük.
Olabilir.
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 Ya arkadaş bilmiyorum ki A trenin arkası nerede? Değil mi?
Bilmiyorum.
Belki daha tü- tünele girmedi. Şuralarda bir yerde arkası. Belki şurada bir yerde. Belki tam şu anda tünele giriyor. Belki de şurada bir yerde. Onu da bilmiyorum. Dolayısıyla A treninin boyunu tünelin boyuyla karşılaştıracak bir veri yok elimde. O zaman bu olabilir diyeceğim. Peki B treninin boyu A treninden küçüktür diyor.
Olabilir.
Bilmiyorum ki, değil mi? A'nın arka ucuyla ilgili bir, bir ifade söyleseler o zaman kesin konuşabiliriz. Mesela cümleyi şöyle değiştiriyorum. Bu soruyu anladık değil mi? Bu da doğru olabilir. Tamam. Şimdi soru cümlesini şöyle değiştiriyorum. Şuraya yazayım. Şekildeki konumdan itibaren e, tüne, trenler tünele aynı anda anda giriyor. A treninin lokomotif, B treninin son vagonuyla tünel içinde karşılaştığı anda anda A treninin son vagonu tünele giriyor. Dedikten sonra bunları konuşalım.
O zaman bir de doğru.
Bir de kesin doğru. O zaman
O zaman kesin bir
Evet, gördün mü? Bak bu sefer artık A treninin boyuyla ilgili karşılaştırma yapabileceğim bir cümle geldi. Diyor ki bana A treni tam B'nin son noktasıyla karşılaştığı anda A treninin son vagonu da içeriye girmiş. Yani A treninin arka ucu da buraya gelmiş. Ha tamam. A treninin boyu artık burası.
B artı L.
B'nin boyu şurası. Demek ki artık A treni B'den büyüktür diyebilirim.
Peki B'nin arkası şeyde olamaz mı? Mesela A'nın ki B'deki
Kuzum şöyle diyor ya. A treninin lokomotifiyle B'nin son noktası tünel içinde diyor ya. O engelliyor onu. O tarafta olamaz artık.
Tamam.
Tamam. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Var mı aklınıza takılan bir şeyler? Yapacağınız şey, gördüğünüz gibi işte bir cümle, bir bölüm ekliyorsun, başka bir şey oluyor. Tamamıyla senin o cümleyi düzgün değerlendirmen, bunu işleme alman lazım. Başkaca bir şey yok. Zaten yaptığımız şey x eşittir V T. Başka bir şey yapmıyoruz. Tamam mı? Anlaştık mı? Lütfen soruyu doğru oku. Lütfen sorunun dediğini doğru denklem yazarak ifade et. Gerisi zaten bakkal hesabı, çarp böl topla. Tamam mı? Kuzucuklarım benim. Tamam mı? O soruyu okurken bir de ne düşüneceksiniz?
Tamam.
Hemen unutuyorsun.
Can Dirican. Sizi hocam.
Ha? Ne bir daha söyle?
Can DİRİCAN her şey daha kolay.
Ya o tamam, onu zaten düşün. Can DİRİCAN beni seviyor ya. Öyle düşüneceksin. Tamam mı? Öyle düşününce daha iyi oluyor soru çözmek. Kolay oluyor. Hiç unutmayın, ben sizi hep seviyorum. İster yanlış yapın, ister doğru yapın. Yanlış yapmanız aramızdaki ilişkiyi asla bozmuyor. Ona göre. Evet, güzel. Hareketle ilgili konuşmalarımızı böylece tamamlamış olduk.
Hemen bir şey soracağım.
Bir şey sorar mısın?
E, şimdi o trenin tamamı mesela o e, tünelin tamamında olsun. Alttaki de öyle olamaz mı? Yani çok saçma oldu ama.
<laughs> Saçma olmadı ya. Niye saçma olsun? Ama şöyle bir kural koyuyor bak orada. Şimdi mesela kural koymak e, şeyde bu tür olaylarda belirli bir şeydir. Mesela matematikte işlem soruları vardı, hatırlıyor musunuz? İşte üç koyuyor, araya bir tane üçgen çiziyor, sonra beş diyor, bunun sonucu şudur diyor. Aslında orada ne diyor? Ben sana bu üçgenin ne yaptığını tanımlıyorum diyor. Sen ondan sonra yap diyor. Şimdi burada da biz kural koyuyoruz. Tamam mı?
Şu cümle A treninin lokomotifi B'nin son vagonu ile içeride karşılaşacak diyor ya, artık B vagonunun son vagonunun şuralarda olması mümkün değil.
Yani tam giriş kısmında da mı olamaz?
İçinde deyince giriş kısmında olarak düşünülmez.
Tamam.
Tamam.
Nasıl hocam ben tam şey tüneli kaplısı olmuyor mu?
Nasıl? Bak şimdi e, nasıl söyleyeyim? Tabi burada e, şunu şurada kafanız karışıyor diye düşünebilirsiniz. Hocam şurası K hizası, burası L hizası olsun. Mesela bu soruyu düzgünce yazacak olsak şöyle derdik. K hizası L hizası ya. A treninin lokomotifi B treninin son vagonuyla K L arasında karşılaşıyor. Gördün mü? Şimdi çözüldü değil mi soru işareti? Şimdi içinde kavramı da böyle bir ifade aslında. Tamam. Tam sınır içinde olarak kabul edilmiyor gibi. Evet, güzel. Şimdi hareketin yeni bir bölümüyle ilgileneceğiz. Bu arada bağıl hareketi bitirdikten sonra sevgili arkadaşlar e, soru çözeceğiz beraber. E, modülünüzü ve soru bankanızı yanınızda getiriniz. Tamam. Ben e, oradan soruları çözeceğim. Siz de bakarsınız. Belki çözemediğiniz soruya denk gelir. Belki de dersiniz ki hocam ben çözdüm ama şunu çözemedim. Bunu da çözelim dersiniz. Onlara da bakarız. Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı? Yani bir dahaki dersimize e, muhtemelen bu konuyu bitirir miyim bilmiyorum ama e, bir sonraki şeyde e, soru çözeceğiz. Yanınızda bulunsun.